Arkadaşlar selamlar. Bugün sizle tedarikçi ile yapılacak sözleşme örneği üzerinden geçmek istiyorum. Hazırlanan metinde kimi yeşil ile işaretlenmiş bölümler göreceksiniz. Bunlar sizin ürün tipinize ve bilgilerinize göre değişmesi gereken yerler arkadaşlar. Geri kalan kısımları aynı şekilde bırakabilirsiniz. Çinli satıcılar bu sözleşme hükümlerini gerçekten ciddiye alıyor arkadaşlar. Tedarikçinize böyle bir sözleşme imzalatmanız da kurumsal kimliğinizi güçlendiriyor ve daha ciddiye alınmanızı da sağlıyor. Bu yüzden bu sözleşmeyi karşı tarafa imzalatmanızda büyük fayda var arkadaşlar. Şimdi birlikte sözleşme içerisine göz atalım. İlk satırımızda çoğu sözleşme tipinde de olduğu gibi taraflar belirleniyor. İlk taraf, ikinci taraf gibi. Şirket ve dükkan adınız bölümüne eğer bir şirketiniz varsa şirketinizin adını ya da yoksa bireysel bir hesabınız varsa Amazon'da, Amazon'daki mağaza adınızı yazabilirsiniz. Tedarikçi şirket adı dediğimiz bölüme de tedarikçinin tam adını yazıyoruz arkadaşlar. Diğer aşamada Production and Description of Goods bölümü var arkadaşlar. Burada temel olarak ürünlerimizi spesifik olarak tanımlıyoruz. Nedir? Nasıl olması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Ürün adı kısmına ürünümüzün tedarikçideki tam adını yazıyoruz. Ve kaç tane olduğunu da XXX yazan yere yazıyoruz. Ardından ürün özelliklerinden bahsediyoruz. Ambalaj tipimizi belirtiyoruz. Karton mu, plastik mi ya da farklı bir ambalaj tipine mi sahip? Bunu yazıyoruz. Diğer aşamada ürün paket içeriğini belirliyoruz. Üründen ürüne farklılık gösteren bir bölüm burası. Ürün paketini açtığımızda karşımıza çıkacak bütün her şey buraya yazılabilir arkadaşlar. Insert card, kullanma kılavuzu, ürünün yan parçaları olabilir, aksesuarları olabilir, şarj cihazları olabilir. Bütün her şey yazılı olmalı. Diğer aşamamızda bizim private label ürünümüze oluşturduğumuz logonun yerleştirileceği bölgeyi tam olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Paketleme ve kullanım kılavuzunun nasıl bir dizayn dosyasına sahip olması gerektiğinden bahsediyoruz. Diğer aşamada her bir kolinin içerisine kaç adet ürün gireceğini ve toplamda kaç adet koli olacağından bahsediyoruz. Ve son aşamada Amazon FNSKU etiketlerini ve kolilere yapıştırılacak etiketlerden bahsediyoruz. Ve bunu neden tedarikçinin yapması gerektiğini belirtiyoruz. Diğer bölümde, yani Cargo Readiness bölümünde belki de bu sözleşmenin en önemli bölümünden bahsediyoruz. Bu bölüme tedarikçiden itirazlar gelebilir. Ona göre tekrar düzenlemeler yapıp sözleşmeyi onaylatabilirsiniz. Burada üretimin kaç gün içerisinde gerçekleştireceğini söylüyoruz. Genellikle çalışma günü üzerinden hesaplanır. İlk ödememizin ardından kaç gün içerisinde ürünümüzün üretileceğini net bir dille belirtiyoruz arkadaşlar. Çinliler genellikle önden üretimin %30'unu alacaklar ve üretimin sonunda da geri kalan %70'i alacaktır arkadaşlar. Burada üretim gününü belirledikten sonra çok önemli bir kısma geçiyoruz arkadaşlar.
O da şu: eğer siz bu üretimi belirlediğimiz tarihe yetiştiremezseniz ve bunu 3 gün önceden bize haberdar etmezseniz bize sözleşme hükümlerini hayata geçirme şansı tanırsınız diyoruz. Eğer üretim süreci belirlediğimiz tarihten 3 günü aşarsa toplam bedel üzerinden %5 indirim yapacağımızı söylüyoruz. Ve bu 3. günün ardından devam eden her 7 günde bir uzayan süre için bu %5 indirimin devam edeceğini söylüyoruz. Sonuçta ödenecek rakamın buna göre belirleneceğini söylüyoruz. Siz bunu imzalattığınızda bu tedarikçinizi harekete geçirecek önemli bir madde arkadaşlar ve sözleşmenin en önemli kısmını oluşturuyor. Eğer ürünlerle ilgili herhangi bir sorun olduğunda bununla ilgili alınacak bir aksiyonda karar mercinin sadece kendimizin olduğunu belirtiyoruz. Bu Cargo Readiness bölümünde anlattığımız gerçekten önemli arkadaşlar. Ürününüze göre bu 3 günler 7 günler ile oynamalar yapabilirsiniz ama genel olarak bunu zorlamakta fayda olacağını düşünüyorum. Çoğu kişinin zorluk çıkarmadan bunu imzalayacağını düşünüyorum. Bir sonraki bölüm olan Inspection kısmında biz burada denetim hakkımızı nasıl kendimizde saklı tuttuğumuzu anlatıyoruz. Ve daha da önemlisi, biz denetim yaptırmasak bile üretimin belirli sürecinde ve üretim esnasında karşı taraftan resimler ya da videolar talep edeceğimizi belirtip sözleşmemizi garanti altına alıyoruz arkadaşlar. Biz inspection firmaları kullanmasak bile bunu talep etmemiz gayet doğal. Her zaman fotoğrafları ve videoları istemekte fayda var. Diğer aşamamız shipment. Burada sevkiyatı tedarikçimiz gerçekleştirecekse bu maddeden bahsediyoruz. Sevkiyatı siz kendiniz çözecekseniz böyle bir maddenin olmasına gerek yok arkadaşlar. Eğer tedarikçiniz yapacaksa burada belirtmemiz gereken sevkiyat modeli ve sevkiyat süresidir. Diğer aşamada Confidential Information bölümünde tedarikçi ile bize ait bilgileri başkalarıyla paylaşmanın önüne geçiyoruz arkadaşlar. Biraz gizlilik anlaşması olarak da tanımlanabilir. Burada özellikle bize ait olan, çok emek verdiğimiz, üzerinde çok emek verdiğimiz kutu tasarımı olur, kullanım kılavuzu olur. Emek harcadığımız, zaman harcadığımız aynı tedarikçiden başka bir private label müşterisi bu üründen almak isterse ve bu yeni satıcı hiçbir şeyle uğraşmayarak bu kullanım kılavuzlarını ya da paket tasarımımızı kullanabilir. Bu maddeyle bu tarz durumların önüne geçiyoruz. Son maddemiz ise ödeme koşulları ile ilgili. Bununla ilgili bilgilendirmeler var. Üst satırda toplam ödenecek bedel, bir alt satırda üretim başlangıç tarihinde oluşturacak olan ön ödeme kısmı. Bu da %30'a tekabül ediyor. Son satırda ise üretim tamamlandığında ödeyeceğimiz %70'lik meblağın girişini sağlıyoruz. Aşağıda ise ödemenin kime yapılacağına ilişkin detaylar var. Tedarikçinin tam adı, adresi ve banka bilgileri olacak arkadaşlar. Özellikle Swift ile ödeme yapacaksanız tedarikçinin adı ve adresi çok önemli. Bu meblağın Çin'deki dolar hesabına geçebilmesi için çok büyük önem taşıyor arkadaşlar. Bir harf bile yanlış olmaması gerekiyor. Doğru bir şekilde bu kısımları doldurun. Sonraki aşamada sözleşme tarihini belirtiyoruz. Ve en alt kısımda da iki tarafta da sözleşme tarihi var. Sol tarafta bizim şirket adımız ya da mağaza adımız. Sağ tarafta da tedarikçinin adı yazıyor arkadaşlar. Bunların çıktısını alıp imzalıyoruz ve karşı tarafa mühürleyip imzalaması için gönderiyoruz. Karşı taraf bunu mühürleyip imzalayacak ve size tekrar geri gönderecek. Bu ıslak imzalı sözleşmeyi aldığınızda artık ödemenizi yapabilirsiniz. Yine siz de bu maddeleri ürün tipinize göre değerlendirip okuyun. Eklemelere ve çıkarmalara iyi karar verin. Tedarikçi ile yapılacak sözleşme örneği kapsamlı olarak budur arkadaşlar. Bir diğer sözleşmemiz de tedarikçi ile yapılacak gizlilik anlaşması örneği. Bu genel bir gizlilik anlaşması sözleşmesi diyebiliriz arkadaşlar. Üst kısma tarihi yazıyoruz. Alt kısımda ise iki tarafında şirket bilgilerini yazıyoruz. Ve karşılıklı imzalanıp mühürlendikten sonra da anlaşmamıza göre ürünümüzle ilgili gizlilik anlaşması yapmış oluyoruz. Bu sözleşmeyi de detaylıca okuyup eklemek ve çıkarmak istediğiniz yerleri belirleyip anlaşmanızı yapabilirsiniz. Bu sözleşmelerle ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.